Yaklaşma sakın.
Devam et kardeşim, bu taraf yasak.
Başak. Kızım sen ne yapıyorsun burada? Olacak iş mi? Hadi ver şu bebeği bana gidelim. Hadi.
Ölürüm de vermem.
Kızım.
Yaklaşma dedim.
Tamam. Tamam. Bak belli ki bu işin içinde bir iş var. Anladın mı? Dur bakalım. Önce şu durumu bir çözelim. Nedir ne değildir bir anlayalım. Değil mi kızım? Ondan sonrasına bakarız kızım. Hadi bakalım. Ver şu bebeği bana.
Hayır. Ayıramazsınız bizi. Benim bebeğim o. Onun annesi benim. Başkası değil, benim.
Kızım.
Yaklaşma.
Başak.
Yaklaşma dedim.
Öyle yapma.
Yaklaşma!
Kızım. Başak. Sakin ol. Bak kendine acımıyorsan bebeğine acı. Hadi yavrum.
Yaklaşma dedim.
Sen beni duyabiliyor musun?
Öldürürüm kendimi. Bir adım daha yaklaşırsan yemin ederim öldürürüm kendimi. Ben bir bebeğimi kaybettim zaten Agah Bey. Bir tanesini daha kaybedemem. Bu acıyla yaşayamam. Kimselere vermem bebeğimi. Benim bebeğim o.
Acaba aldılar mı bebeği? Yani eğer buldularsa niye bizi istemiyorlar yanlarında? Kimse gelmesinmiş. Neden yani?
Kızım vardır bir bildiği. Öyle ortalıkta dolaşıp durma. Başımı döndürdün.
Seher, kız haklı. Sonuçta onun çocuğu olabilir. Ne yapsın? Odalara sığmıyor kız.
Hem
Başak ne olacak? Ha? Agah Baba Başak'ın elinden tutup tekrar buraya mı getirecek? Yani böyle bir ayıbı yapar mı gerçekten?
Biz zaten toparlanıp gideriz artık.
Hadi ya. İsabet olur.
Ceren.
Ef.
Amcam önce test yaptıracakmış zaten.
E yani bir zahmet mantıklı olan o.
Ama yani ben hissediyorum. O benim bebeğim galiba. Ben onu hissediyorum.
Sen konuştun mu Cenk'le? Nerede?
Cenk yok. Ortada yok. Korkudan kafasını kuma gömdü herhalde.
Çekil. Bırak bizi gidelim. Yoksa yemin ederim öldürürüm kendimi.
Kızım. Bak bu böyle olmaz Başak. Ortada şaibeli bir durum var. Ne olduğunu kimse bilmiyor. Ben bile bilmiyorum ne olup bittiğini. Dur. Dur önce bir anlayalım ne olup bittiğini. Ondan sonra bakarız kızım.
Onun annesi benim. Ben.
E tamam kızım. Madem annesisin, korkulacak bir şey yok ki yavrum. Peki hiç düşündün mü? Bu durum ya başkaysa? Bu bebek ya Ceren'inse? Bak sen de anne oldum diyorsun. Çocuğumu kaybettim diyorsun. O da bebeğini kaybetti. Gerçekten bu bebek Ceren'inse... Başak, onun da canı yanmaz mı? O da bir ana. Şimdi senin bu yaptığın doğru bir şey mi kızım? Bak, sakin ol. Bırak o elindekini.
Yetti Agah Bey. Yetti. Benim kimseyi anlayacak halim yok. Bırak beni. Bebeğimi alıp gideyim lütfen.
Kızım, diyelim ki ben senin buradan gitmene izin verdim. Sonra?
Ben
Başak, beni dinle. Bu işin sonu kötü. Cezaevine girersin. Yılların içeride geçer. Gençliğin heba olur. Yazık olur sana. Yapma. Hadi kızım, ver şu elindekini.
onsuz yaşayamam ki. Ölürüm.
Bak sana ben bir söz verdim. Söz ağızdan bir kere çıkar. Ben senin bu bebekten ayrılmana izin vermeyeceğim. Hadi beni dinle. Ver şu elindekini. Bebeği de alıp gidelim buradan. Hadi kızım. Hadi yavrum.
Gel bakayım. Gel. Gel bakayım şöyle. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.